Bugüne kadar sizlerle birbirinden kıymetli pek çok haber paylaştık sevgili seyirciler. Bugün de son iki Avrupa Ampute Futbol Şampiyonası'nı üst üste kazanan ampute futbol takımımızdan bahsedeceğiz. Biliyorsunuz ki Ampute Futbol Dünya Kupası İstanbul'da başladı. Eminim ülke olarak bizlerin yüzünü yine güldürecekler.
Hepsine helal olsun. İnanıyoruz. Dünya şampiyonu olacaklar.
Helal olsun ampute milli takımımıza ve onları hiç yalnız bırakmayan Bitexen'e.
Hem milli takımımız hem de Bitexen bizi hep gururlandırıyor Ertom.
Sinan abicim, Bitexen yöneticileri 30 Eylül'deki Türkiye-Fransa açılış maçı öncesinde Riva'da kampta bulunan ampute futbol milli takımımızı ziyaret ettiler. Oyuncularımıza moral verdiler, huzur verdiler, mutluluklar dilediler. Ayrıca tüm milli takım oyuncularına 500'er BTXN hediye ettiler.
Bravo Bitexen'e. Çok kral hareket.
Bitexen sporun birleştirici ruhunu çok güzel yansıtıyor Sinan abi. Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu'na özel olarak çıkardığı TBSF token'la elde ettiği gelirin tümünü federasyona aktararak engelli sporcularımıza da kaynak yaratıyor.
İşte sahalarda görmek istediğimiz hareketler bunlar Ertom.
Evet sevgili seyirciler, Bitexen ve Bitexen Club sosyal medya hesaplarını takipte kalmaya devam edin.